Dikkat çekici bir özelliğin daha var. Bizlere ve ekip arkadaşlarına olan yaklaşımın ve nezaketin her zaman bizim bizler açısından çok kıymetli.
Teşekkür ederim.
Sırf bu sebepten dolayı e, senin gibi bir yol arkadaşımız olmasından ben şahsım olarak da bütün ekip olarak da gurur duyuyoruz.
Ben de aynı şekilde. <laughs>
İyi ki varsın. Çok kısa gibi görünen bir süreçte ama aslında insan ömründe uzun bir zaman yedi yıldır beraberiz.
Evet.
İnşallah yetmiş yedi yıl daha beraber yol alacağız.
İnşallah. İnşallah belki.
Zuhal'cığım şimdi geldik hızlı soru hızlı cevap bölümüne. Konut mu ticari mi?
Konut.
Konut. Peki. Anadolu yakası mı Avrupa yakası mı?
Anadolu yakası.
Anadolu yakası. Beyaz yakalı müşteri mi, ticaret insanı mı?
Ee, müşteri. <laughs> Ya şöyle, aslında beyaz yakalı da e, ticaret yapan insan, kişi de aynı şekilde benim için müşteri. Müşteri gözüyle yaklaşıyorum ama e, yani tabii ki belki profesyonel anlamda e, iş, iş yapış şekliyle alakalı olarak beyaz yaka da diyebilirim.
Kiralık portföy mü, satılık portföy mü?
Satılık.
Satılık portföy. <laughs> Peki. Satış için doğru fiyat mı, doğru pazarlama mı?
Doğru fiyat. Doğru fiyat olmadıktan sonra pazarlamanın da bir anlamı olmuyor çünkü.
Aynen öyle. Dijital pazarlama mı, geleneksel pazarlama mı?
Dijital pazarlama.
Dijital pazarlamayı daha çok seviyorsun ve yapıyorsun.
Evet. Evet.
Peki. Tüm emlakçıların çalıştığı sektörel tabiriyle açık portföy mü? Yani bir mala beş danışman, on danışman çalışıyor. Yoksa yetkisi sende olan tek yetkili çalıştığın portföy mü?
Kesinlikle tek yetkili çalıştığım portföy.
Peki bunun nedenini soracağım sana.
Şöyle, açık portföy çalışmak kadar riskli bir şeyin olmadığını meslektaşlarımdan da görüyorum. Çünkü biz bir emek veriyoruz aynı zamanda. Gerçekten çok ciddi bir pazarlama yapıyoruz.
Peki para kazandığım müşteri mi, memnun müşteri mi?
Ya memnun müşteri diyeceğim. Ben gerçekten hani çok duygusal da bakıyorum aynı zamanda bu işe.
Değil mi?
O yüzden benim için ya memnun müşteri her türlü para kazandırıyor zaten.
Bravo. Zaten sihir burada. <laughs> Sabit kazanç mı, serbest kazanç mı?
Serbest kazanç.
Peki son soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Brokerlık mı, danışmanlık mı?
Danışmanlık. <laughs> Yok, ben yapamam brokerlık.
Ya ciddi misin?
<laughs> Yani gerçekten e, hani tamam, insanlarla uğraşmayı seviyorum, müşteri ilişkilerine e, çok böyle bir bağlı yaşıyorum hayatı falan ama
Ama bir yere kadar.